Mesela bu ayları ben çok severim. Niye? Bu sarmaşık, turp otu, bilmem ne bahçe, bilmem ne bahçe var. Neydi onun adı? Bir bah bahçeli mahçeli bir ot var. Bahçeli mahçeli bir ot var. Yok bostan bostan. Ne bostan?
Bostan, sarmaşık olur, bostan olur.
Bostan adı neydi o uzun ismi?
Bostan, bostan.
Ne?
Şevketi Bostan, Şevketi Bostan.
Şey bost. Ha, Şevket amcanın bostanı.
<laughs> Evet.
Yani size yirmi liralık bir soru sorabilirim. Şimdi sana yirmi liralık bir soru soracağım.
Eyvah.
Tamam, ellilik soruruz.
elli olacak artık, yapacak bir şey.
Oo. Bilirsen yüz vereceğim. Bilirsen yüz vereceğim. Bunun arkasında hangi resim var? Kimin resmi var?
Of ya. Matematikçi. O iki yüzün altında mıydı? Beyazıtlı. Edebiyatçı. Ede.
Değil, onun kardeşi.
Hayır, matematikçiyi biliyordum halbuki ama elli değil, ben yirmi ise benim demek ki.
Kimmiş?
Fatma Aliye. Nasıl bilemedim ama çok canım sıkkın ya.
Sağ olasın. Şimdi arkadaşlar şu elli cebimize koyuyoruz. Şu elli cebimize koyuyoruz. Dijital anlamda yeni bir parça yayınlayacağız. Parçanın adını Deli diye koyduk. Deli diyorlar deli, her şeyin var bedeli. Bana deli diyenler vallahi benden deli. Deli diyorlar deli, her şeyin var bedeli. Bana deli diyenler vallahi benden deli. Asmarladık. <laughs>